Modern bir duşun altında on dakika geçirdiğini düşün. Musluk açılıyor, sıcak su akıyor, şampuan, sabun, bitti. Şimdi hayal et. Osmanlı hamamına gidiyorsun. altı saat kalacaksın. Çıplak, yüzlerce yabancıyla aynı mekanda. Bir kadın seni sert bir keseyle ovuyor. Derinden kan geliyor. Ve bu sadece başlangıç. Bugünkü hızlı temizlik rutinimiz bizi yumuşattı. Osmanlı hamamı sadece yıkanma yeri değildi. Sosyal kulüptü, terapi merkeziydi, dedikodu ağının merkezi, evlilik piyasası, doğum yeri ve bazen ölüm yeri. Ve gerçekler modern zihnimizi şaşırtacak cinsten. Cuma sabahı saat altı, annen sana diyor: "Bugün hamama gidiyoruz." Seviniyorsun çünkü haftalardır yıkanmadın. Ama bilmiyorsun, hamam seni sadece temizlemeyecek. Seni değerlendirecek, eleştirecek, belki bir damada beğendirecek ya da reddedecekler. Çünkü Osmanlı hamamı hayatının akışını değiştirebilecek bir yerdi. Şimdi gel sana Osmanlı hamamının gerçek yüzünü anlatayım. Osmanlı şehirlerinde hamam camiden sonra en önemli yapıydı. Büyük şehirlerde yüzlerce hamam vardı. on altıncı yüzyılda İstanbul'da üç yüzden fazla hamam kaydı var. Küçük kasabalarda bile en az iki üç hamam bulunurdu. Neden bu kadar önemliydi? Çünkü evlerde banyo yoktu. Sultan Sarayı'nda bile özel hamamlar hariç modern anlamda banyo yoktu. Temizlik için hamama gitmek zorunluydu. İslam dini temizliği emrediyordu. Cuma namazı öncesi gusül abdesti şarttı. Bu tüm vücudun yıkanması demekti. Onu da hamamda yapardın. Yani hamam sadece lüks değil, dini bir gereklilikti. Ama hamam bundan çok daha fazlasıydı. Kadınlar için haftanın en önemli sosyal etkinliği, erkekler için iş görüşmeleri ve siyasi tartışmaların yeri, çocuklar için eğitim alanı, yaşlılar için terapi merkezi. Bir on yedinci yüzyıl seyyahı yazıyor. İstanbul'da kadınlar haftada iki üç kez hamama gider. Sabahtan akşama kadar kalırlar. Yemek yerler, uyurlar, müzik dinlerler. Ev gibi kullanırlar. Hamama gitmemek sosyal intihar demekti. Hamama gitmiyor denilen kadın hastalıklı veya fakir kabul edilirdi. Evlenme şansı düşerdi. Komşular dedikodu yapardı. İşte çarpıcı bir gerçek. Osmanlı mahkeme kayıtlarında bir kadın kocasına "beni hamama göndermiyorsun" diyerek boşanma davası açmış. Hakim kadının tarafını tutmuş. Hamam o kadar önemliydi. Hamamın yapısı. Osmanlı hamamı rastgele inşa edilmiş bir bina değildi. Detaylı mimari planlama, ısı yönetimi, su mühendisliği gerektiren karmaşık bir yapıydı. Üç ana bölüm vardı.
Soğukluk, ılıklık ve sıcaklık. Soğukluk giriş bölümüydü. Burası oda sıcaklığında. Soyunma, giyinme, dinlenme burada. Göbekli kubbe, mermer sedirlere uzanırsın. Havluna sarılı dinlenirsin. Ilıklık, geçiş bölümü. Vücudunu sıcaklığa hazırlar. Burada fazla kalamazsın. Sadece geçersin. Sıcaklık, asıl yıkanma yeri. Göbektaşı ortada. Kurna denen mermer lavabolar duvarlarda. Burası tam anlamıyla cehennem sıcaklığında. kırk ila elli derece nem, otuz beş ila kırk derece ısı. Modern saunadan daha yoğun. Zemin mermer döşeli. Kaygan, sürekli düşme riski. Osmanlı mahkeme kayıtlarında hamamda düşüp yaralanan insanlar sık görülür. Aydınlatma üstten fil gözleri denilen küçük camlardan. Hafif bir loşluk. Görüş mesafesi üç ila dört metre. Yüzleri net göremezsin. Bu kasıtlı. Mahremiyeti korur. Isıtma sistemi alttan. Külhan denilen yer hamamın altında. Odun yakılır, ısı mermerlerin altından yayılır. Roma usulü hipokost sistemi. Çok etkili ama çok tehlikeli. Külhanda çalışanlar, Külhan Beyi denen gençler. Cehennem sıcağında, dumanın içinde saatlerce odun atarlar. En tehlikeli, en düşük statülü iş. Ama güçlü bedenler geliştirir. Külhan beyleri güçlü ama asi olur. Sokak kavgalarının kahramanları. Hamama giriş. Hamama giderken hazırlık şart. Bir bohça hazırlarsın. İçinde havlular, takunya, peştemal, sabun, şampuan yok o zaman. Natron ve çöven kökü kullanılır. Parfüm şişeleri, tarak, ayna, yedek kıyafetler. Zenginlerin bohçası büyük. Pahalı kumaşlar, gümüş eşyalar, hoş kokular. Fakirin bohçası küçük. Eski havlu, basit sabun. Bohçandan sosyal statün belli. Hamama varıyorsun. Giriş ücreti ödüyorsun. Ücretler sınıfa göre değişir. Basit yıkanma beş ila on akçe. Tam hizmet elli ile yüz akçe. Özel hamam günü kiralama beş yüz akçe. Erkek ve kadın hamamları genellikle ayrı. Büyük şehirlerde özel binalar. Küçük kasabalarda aynı hamam. Farklı günler. Pazartesi, çarşamba, cuma kadınlara. Diğer günler erkeklere. Soyunma odasında kıyafetlerini çıkarıyorsun. Ama tamamen çıplak değil. Erkekler peştemal bağlar, kadınlar göğüsten aşağı örtünür. Modern havlu gibi ama daha büyük, belden bağlanır.
Değerli eşyaları natır denilen görevliye teslim edersin. Kese kağıda sarar, sana fiş verir. Ama natırlar her zaman dürüst değil. Hırsızlık davaları sık. bin yedi yüz doksanda bir mahkeme kaydı. Fatma Hanım natırın altınını çaldığını iddia ediyor. Natır inkar ediyor. Tanık yok, dava düşürüldü. Sıcaklık. Sıcaklığa girdiğinde ilk etki şok. Nem boğucu, nefes alamıyorsun gibi. Başın dönüyor. Otur, alış, kalp atışın yavaşlasın. Önce terleme yapılır. Göbek taşına uzanırsın. Sıcak mermer vücudunu ısıtır. Terler. Çok terler. Modern insanın hayal edemeyeceği kadar. Vücudun sıvı kaybeder, toksik atıklar deriden çıkar. otuzdan kırk dakikaya terledikten sonra kese zamanı. İşte asıl acı burada başlar. Tellak gelir. Elinde kaba kese. Modern keseden çok daha sert. At kılından, keçi kılından dokunmuş. Bir zımpara kağıdı gibi. Seni göbek taşına yatırır. Ve ovmaya başlar, şiddetli, acımasızca. Derini kazıyor resmen. Kir tabakası değil, deri tabakası çıkıyor. Canın yanıyor ama bu normal diyorlar. Kese sonrası vücudun kıpkırmızı. Bazen kanama noktaları. Ama bu iyi temizlik işareti. Az ovulursa iyi keselemediler diye şikayet edersin. Sonra köpük masajı. Bez torbasına sabun konur, köpürtülür. Tüm vücudun köpükle kaplanır. Bu kısım daha yumuşak, daha rahat. Sonra durulama. Tas tas ılık su dökülerek yıkanırsın. yirmi ila otuz tas. Tüm sabun, tüm kir gitmeli. Saç yıkama ayrı bir uzmanlık. Çöven kökü kullanılır. Doğal sabun. Köpürür, temizler ama kimyasal değil. Yumurta sarısı da kullanılır. Saça parlaklık verir. Modern şampuan yok. Ama sonuç etkileyici. Osmanlı kadınlarının parlak, uzun saçları meşhurdu. Kimyasalsız, doğal. Sosyal hayat. Hamam sadece yıkanma değil, sosyal etkileşim merkeziydi. Özellikle kadınlar için. Evde kısıtlı yaşayan Osmanlı kadınları hamamda özgürleşirdi. Kadınlar sabahtan akşama kadar kalırdı. altı sekiz on saat. Sadece yıkanmak bir ila iki saat. Geri kalan zaman sosyalleşme, gruplar oluşurdu. Akrabalar bir köşe, komşular başka köşe. Zenginler ayrı bölüm. Yemek yenirdi. Evet, hamamda yemek. Bohçada getirilen börekler, tatlılar, meyveler paylaşılırdı. Müzik yapılırdı. Birisi ut çalar, diğerleri türkü söylerdi.
Dans edilirdi. Göbek dansı Osmanlı hamamlarında çok popülerdi. Kadınlar birbirine dans öğretirdi. Ve tabii dedikodu. Sınırsız dedikodu. Mahalle haberleri, evlilik söylentileri, boşanma hikayeleri, gizli ilişkiler, her şey konuşulurdu. Ahmet Bey'in karısı genç bir hizmetçiyle kaçmış. Fatma Hanım'ın kızı görücülere çıkacak. Ayşe Hanım kocasından dayak yiyormuş. Osmanlı kadınları için hamam, Facebook, Instagram ve Twitter'ın hepsiydi aynı anda. Haber yayılımının ana merkezi. Bir on sekizinci yüzyıl kadın günlüğü. Hamamda korkunç bir dedikodu öğrendim. Komşu Zeynep'in oğlu borç batağındaymış. Tefecilere beş yüz kuruş borçlu. Babası bilmiyormuş. Hamam olmasaydı kimse bilmeyecekti. Görücülük. Hamam evlilik piyasasının ana merkeziydi. Özellikle kadınlar için. Erkekler kız göremez, sokakta kadınlar örtülü. O zaman nasıl seçilir? Hamamda. Görücü kadınlar, hamamın müdavimleri. İşleri potansiyel gelinleri bulmak. Zengin ailelerin evlatlık oğulları için uygun kız bulmak. Genç kızlar hamamda sergilenirdi. Kasıtlı olarak. Anneleri bugün hamama gidelim seni göstereyim derdi. Kız süslenir, en güzel örtüsünü giyerdi. Hamamda dikkat çekmek için. Görücü kadınlar her detaya bakar. Boy, kilo, on rengi ilk değerlendirme. Ama asıl önemlisi çıplak bedeni görmek. Çünkü elbiselerle gerçek vücut gizlenir. Hamamdaysa her şey ortada. Saçlar nasıl? Uzun mu? Gür mü? Dişler sağlam mı? Vücut kusurları var mı? Doğum yapabilecek kalçalara sahip mi? Her şey incelenir. Sadece fiziksel değil, davranışlarda. Nasıl yürüyor? Nasıl konuşuyor? Edepli mi? Terbiyeli mi? Hamam bir test ortamıydı. Beğenirse görücü kadın erkek tarafına rapor sunar. Kız güzel, sağlıklı, terbiyeli, ailesi saygın, uygun. Sonra nişan süreci başlar. Beğenmezse gizlice söyler. Kız biraz zayıf, cilt kusurlu, davranışları uygunsuz. Kız hiç bilmez ama evlilik şansı bitmiştir. İşte acı bir gerçek. Bazı kızlar hamam yüzünden evlenemezdi. Fiziksel kusurları ortaya çıkardı. Leke, sivilce, fazla kiloluluk. Evde fark edilmez ama hamamda herkes görür. Ve görücü kadınlar karar verir. Olmaz. Mahkeme kayıtlarında böyle davalar var. Bir aile görücü kadını mahkemeye vermiş. Kızımızı kötüledi, evlenemiyor diye. Görücü kadın savunmuş. Doğruyu söyledim, kusuru ben mi yarattım? Sağlık ve tedavi. Hamam Osmanlı'da alternatif tıp merkezi gibiydi. Sadece temizlik değil, tedavi de yapılırdı. Sıcak buhar birçok hastalığa iyi gelirdi. Romatizma, eklem ağrıları, solunum sorunları. Modern fizyoterapinin Osmanlı versiyonu. Hacamat hamamda yapılırdı. Kan alma işlemi. Sırtına küçük kesikler atılır, kan akıtılırdı. Kötü kan çıkarılıyor denirdi. Modern tıp bunu kabul etmez ama o zaman yaygın tedaviydi. Masaj terapisi gelişmişti. Tellaklar sadece yıkamazlardı, masaj da yapardı. Eklemleri çatlatır, kasları yumuşatır, vücudu rahatlatırdı.
Bazı tellaklar bu işte o kadar ustaydı ki şifa veren eller derlerdi. Doğum sonrası kadınlar hamamda iyileştirilirdi. Lohusa hamamı özel bir ritüeldi. Doğumdan kırk gün sonra yapılırdı. Kadın hamamda yıkanır, masaj yapılır, vücudu normale dönerdi. Hamam aynı zamanda doğum yeri de olabilirdi. Acil doğumlar hamamda gerçekleşirdi. Sıcak, steril, su bol. Eğer evde komplikasyon olursa kadını hamama getirirlerdi. Ebe burada müdahale ederdi. bin sekiz yüz yirmi doğum kaydı. Ayşe Hanım hamamda doğum yaptı. Bebek sağlıklı, anne iyi. Allah'a şükür. Ama her doğum mutlu sonla bitmezdi. Bazı kadınlar hamamda can verirdi. Komplikasyon, kanama, enfeksiyon. Modern hastane yok, yardım sınırlı. Karanlık taraf. Hamam her zaman güvenli değildi. Tehlikeler olurdu. Enfeksiyonlar yaygındı. Yüzlerce insan aynı suyu kullanır, aynı yerlere dokunur. Hijyen anlayışı modern standartlarda değil. Cilt hastalıkları, mantar, hatta daha ciddi hastalıklar bulaşabilirdi. bin yedi yüz seksen sağlık raporu. İstanbul hamamlarında cilt hastalıkları salgını. Sedef hastalığı yayılıyor. Hamamların kapatılması tartışılıyor. Boğulma riski vardı. Özellikle çocuklar ve yaşlılar. Kaygan zemin, sıcak buhar, fenalaşma. Her yıl hamamda ölümler olurdu. Mahkeme kayıtlarında çok sayıda hamamda boğulma davası. Yangınlar felaketti. Ahşap kısımlar, sıcak külhan, bir kıvılcım yeterdi. Hamam yanınca içindekiler kaçamaz, dumandan boğulurdu. bin altı yüz altmışta İstanbul'da bir hamamda kırk kadın yangında öldü. Ahlaki skandallar da olurdu. Osmanlı toplumu muhafazakardı ama hamam nispeten özgür bir alandı. Kadınlar örtüsüz, erkekler yarı çıplak. Bazı zamanlarda sınırlar aşılırdı. Mahkeme kayıtları eşcinsel ilişkilere dair davalarla dolu. Hamam tellakıyla müşteri arasında uygunsuz ilişki gibi. Genellikle erkek hamamlarında. Toplum dışlardı ama vuku bulurdu. Hırsızlık yaygındı. Kıymetli eşyalar, altınlar çalınırdı. Natırlar her zaman güvenilir değil. Müşteriler birbirini soyabilir. Hamam çıkışında eşyaların kaybolduğunu fark edersin. Sınıf farkları. Her hamam eşit yaratılmamıştı. Lüks hamamlar, sıradan hamamlar, fakir hamamları. Üç ayrı dünya. Lüks hamamlar şehir merkezinde, zengin mahallelerde. Mermerler parlak, süslemeler görkemli, hizmet mükemmel. Buraya aristokratlar, zengin tüccarlar, paşa hanımları gelir. Bu hamamlarda özel odalar vardı. Halvet denen. Sadece sen ve ailen. Kimse görmez. Mahremiyetin tam. Ekstra ücret ödenir, özel hizmet alırsın.
Orta sınıf hamamlar mahalle hamamları. Çoğu insan buraya gelir. Temiz ama gösterişsiz. Hizmet standart. Ücretler makul. Fakir hamamlar kenar mahallelerde. Eski, bakımsız, pis olabilir. Ama ucuz. Fakirler ancak buraya girebilir. Bazen ücretsiz, sadaka olarak işletilir. Aynı şehirde üç farklı hamam deneyimi. Zenginin hamamı saray gibi, fakirin hamamı ahır gibi. Sosyal eşitsizlik hamamda bile. Erkek ve kadın hamamı. Erkek hamamı ve kadın hamamı tamamen farklı kültürlerde. Erkek hamamı daha kısa, daha işlevsel. Erkekler bir ila iki saat kalır, işini bitirir, çıkar. Sosyalleşme sınırlı. Çoğunlukla iş konuşmaları, politika tartışmaları. Kahvehane atmosferi. Erkekler soğuklukta sedir üzerinde kahve içer, nargile tüttürür, satranç oynar. Hamam ikinci kahvehane gibiydi. Kadın hamamı tam tersi. altı ila sekiz saat, bazen on iki saat. Festival havası, müzik, dans, yemek, dedikodu. Kadınlar için haftalık tatil gibi. Ev işlerinden, kocadan, sorumluluktan kaçış. Kadın hamamında daha çok renkler. Havlular renkli, bohçalar süslü, kokular hoş. Erkek hamamı daha sade, daha asker. Çocuklar kadın hamamına gelirdi. yedi ila sekiz yaşına kadar oğlan çocukları da anneyle birlikte kadınlar hamamına girebilir. Sonra artık erkekler hamamına geçerdi. Sonuç: Osmanlı hamamı sadece bir bina değildi. Bir medeniyetin sosyal, kültürel, dini değerlerinin yansımasıydı. Modern duşumuz on dakika sürer. Osmanlı hamamı on saat sürerdi. Sadece temizlik değil, yaşam tarzıydı. Bugün hamamlar müze oldu. Turistik mekan. Ama işlevi kayboldu. Artık kimse on saat hamamda kalmaz. Modern hayat hızlı, hamam yavaş. Ama Osmanlı hamamı bize bir şey öğretiyor. Temizlik sadece fiziksel değil, sosyal, psikolojik, spiritüel boyutları var. Hamam bir arınma merkeziydi. Bedenin değil, ruhun da.